Çıkarıldı. Ulaşım tröstü halkın iliğini kurutuyor. Inquirer ulaşım tröstünü yaktı. Ev sahipleri döküntüleri onarmayı reddediyor. Inquirer onarım savaşını kazandı. Ah. Wall Street Bakır korsanlarını destekliyor. Bakır korsanları suçlandı. İspanyol gemileri New Jersey açıklarında. Gazete yönetmekten gerçekten bunu mu anlıyorsunuz?
Gazeteyi yönetmeyi bilmiyorum Bay Thatcher. Sadece aklıma gelen her şeyi deniyorum.
New Jersey açıklarında bir filoya dair en küçük bir kanıt bile yok. Bunu biliyorsun Charles.
Merhaba Bay Bernstein.
Özür dilerim Bay Kane.
Olmadığına kanıtın var mı?
Ben bakın.
Bay Bernstein, sizi Bay Thatcher'la tanıştırayım.
Ben sadece...
Nasılsınız Bay Thatcher?
Merhaba.
Gelin. Bay Thatcher eski gardiyanım.
Bakın Küba'dan geldi.
Okuyucumuza karşı gizlimiz saklımız yok Bay Bernstein. Bay Thatcher en sadık okuyucularımızdan. Inquirer'ın başına geçtiğimden beri gazetede olan biten her şeyi bilir. Telgrafı okuyun.
Küba'nın kızları çok güzel stop. Manzara üzerine duygusal şiirler gönderebilirim ama paranızı ziyan etmek istemem stop. Küba'da savaş yok. İmza Wheeler. Cevap verelim mi efendim?
Evet sevgili Wheeler, siz şiirleri yollayın, savaşı bana bırakın.
Bu çok iyi. Evet.
Ben de çok beğendim, hemen
Charles, seninle şu
Hemen.
gönderin.
kampanyan hakkında görüşmeye geldim. Inquirer'ın Public Transit şirketine karşı yürüttüğü kampanya.
Hı hı. Onlara karşı kullanabileceğimiz her şeyi biliyor musun?
Hala okullu çocuksunuz değil mi?
Ha Bay Thatcher, bir sürü üniversiteden atıldım, hatırladınız mı? Ben hatırlıyorum.
Charles, unuttuğum bir gerçeği hatırlatmalıyım. Çünkü Public Transit'in en büyük hissedarlarından biri olduğunu unutuyorsun.
Evet Bay Thatcher. Sorun iki ayrı kişiyle konuştuğunuzun farkında olmamanız. Public Transit'in 82.364 hissesinin sahibi Charles Foster Kane olarak görüyorsunuz. Sahip olduklarım hakkında bir fikrim var. Sizi tüm kalbimle anlıyorum. Charles Foster Kane alçağın biridir. Gazetesinin kapatılması gerekir. Böyle bir komite kurabilirseniz benim adıma 1000 dolarlık bir bağış yazabilirsiniz.
Benim zamanımda işler...
Öte yandan ben Inquirer'ın sahibiyim. Görevim gereği size küçük bir sır vereceğim. Bu toplumun çalışanlarının para çılgını korsanlar tarafından soyulmadığını görmek bana mutluluk verir. Çıkarlarını kollayan kimse yok diye soyulmalarına seyirci kalamam. Size bir sır daha vereyim Bay Thatcher. Bunu yapacak adam benim. Param ve mülküm var. Yoksulların çıkarlarını ben gözetmezsem bu işi bir başkası yüklenmeye kalkabilir. Malsız mülksüz biri de olabilir.
Evet.
Bu da çok kötü olur.
Bugün mali planlarınızı okudum Charles.
Öyle mi?
Açıkça söyleyin çocuğum. Inquirer adlı bu hayırsever girişimi sürdürmek sizce de biraz yanlış ve anlamsız değil mi? Size yılda 1 milyon dolara patlıyor bu.
Doğru Bay Thatcher. Geçen yıl 1 milyon dolar kaybettim. Bu sene de 1 milyon kaybedeceğim. Gelecek sene de 1 milyon kaybetmeyi bekliyorum. Biliyor musun Thatcher, yılda 1 milyon dolardan burayı 60 yıl içinde kapatmak zorunda kalırım.
1929 kışında.
Adı geçen gazetelere gelince aşağıda imzası bulunan Charles Foster Kane sahibi olduğu bütün gazeteler ve buna bağlı öbür gazeteler üzerindeki tüm yetkilerini, yani bütün öbür gazeteler ve basım evleri üzerindeki yetkilerini devreder ve bütün haklarını